Madde üzerinde şahsı adına söz isteyen Cuma İçten, Diyarbakır Milletvekili. Buyurun Sayın İçten.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, KİT'ler iki bin iki yılından önce hala mecliste bulunan muhalifler zamanında batıyor, iflas ediyordu ve ciddi bir şekilde iş, işlevsiz halde duruyorlardı. Ta ki AK Parti iktidara gelene kadar. Muhalefet sadece konuşuyor, her zaman yaptıkları en iyi işi yapıyorlar ve sadece konuşuyorlar. AK Parti iktidarı ise iş yapıyor. Biz laf değil, iş üretiyoruz. iki bin iki iki bin on döneminde KİT'lerin tamamının performansında genel bir iyileşme görülmektedir. iki yüz otuz üç sayılı K H K kapsamındaki kamu iktisadı teşebbüsleri iki bin iki yılında toplamda bir nokta yedi milyar T L kar etmişken, bakın buraya dikkat edin, bu rakam iki bin on yılında dokuz nokta dört milyar T L'ye ulaşmıştır. Bakın işte Avrupa ülkeleri, komşularımız, Arap ülkeleri dahil hepsinin ekonomik gidişatı kötü. Ülkeler batıyor, ülkeler. Tüm bunlar dünya coğrafyasında yaşanırken, dünya coğrafyasındaki ülkeler bize gıpta ile bakarken, Türkiye'de bazıları seksen yıldır olduğu gibi körleri ve sağırları oynuyor. Allah'tan gördüğünüz halde, duyduğunuz halde muhalif davranıyorsunuz. Halk sizden olumlar iş, olumlu işleri takdir etmenizi istiyor. Burada hangi konu konuşulursa konuşulsun, işi Ergenekon ve K C K'ya getirenlere inat, ben de benim için önemli olan işi Diyarbakır'a getireceğim. AK Parti iktidarı ile değişen şehri Diyarbakır'a. Peygamberler, sahabeler, krallar, beyler, medeniyetler diyarı. otuz üç medeniyete ev sahipliği yapmış dokuz peygamber, beş yüz yetmiş iki sahabesiyle ben buradayım diyen yürekli, cesur, delikanlı ve Selahattin Eyyubi'nin torunlarının yaşadığı bir şehirden bahsediyorum. Şunu herkes bilsin ki Kürtler sadece bir partinin tekelinde değildir. Ben de Kürdüm ve diğer siyasi partideki Kürtler gibi aynı düşünmüyorum. Kürtlerin ve Türklerin bir bütün halde bir araya geldikleri en büyük parti AK Parti'dir. AK Parti ülke genelinde bulunan her beş Kürt'ten dördünün oyunu almış tek büyük siyasi partidir. Ülke genelinde yaşayan tüm Kürtlerden ve Türklerden oy alamayanlar Kürtler adına asla konuşmamalıdır. bin dokuz yüz seksen dört yılında Eruh katliamından bugüne dek on binlerce masum insanı katledenleri savunanlar, onlara alkış tutanlar, çocukların, kadınların, yaşlıların, imamların canlı bombalar ve silahları ile katledenler, Kürtlerin yaşadıkları şehirleri savaş alanına çevirenler, iş yerlerini kapatmaya zorlayanlar, silah sıkanlara sahip çıkanlar, biz Kürtler diye söze başlamaları Kürtler tarafından kabul görülmediği sandıkta belli olmuştur.
bin dokuz yüz yirmi beş ve bin dokuz yüz otuz sekiz olaylarında İstiklal Mahkemelerinde dedelerimizi, çocuklarımızı katledenler, Kürtlerin köylerini yakıp batıya göçe zorlayarak asimile edenler ve bunlara alkış tutanlara, doğuda tabela partisi konumunda olanlara asla Kürtler teveccüh göstermeyecektir. Kürt hakları bir elinde taş, diğer elinde molotof, ağzında Marksist söylemlerle değil, bir elinde kitap, diğer elinde kalem, ağzında Selahattin Eyyubi'nin söylemleriyle çözülecek bir haktır. AK Parti iktidarından önce yüreğe ve cesarete sahip olamayanlar, bugün konuştuklarını dün konuşamayanlar, bugün yürekli ve cesur olduklarını iddia ediyorlar değil mi? Sizlere bu cesareti yüreği kazandıran AK Parti iktidarıdır. Yüreğinizi ve cesaretinizi AK Parti'ye değil, Siirt'te tek beş kızımıza iki yüz mermi ve bomba atanlara gidin gösterin. Ülkede ve Diyarbakır'da sağlık, eğitim, ulaştırma alanlarında devrimler yapılmıştır. Ve bu gerçeği Kürtler çok iyi görmektedir. Diyarbakır tarihinde ilk defa hükümet programına alınmış ve dev projeler yapılmasıyla ilgili taahhütlerde bulunmuştur. Diyarbakır yatırım istiyor, iş istiyor, aş istiyor, huzur ve mutluluk istiyor. Tüm bunları AK Parti iktidarıyla gerçekleşti ve gerçekleşecek. Silvan Barajı ile iki yüz elli bin insanımıza iş imkanı vermiş olacağız. İş araçlarını yakanlar, emekten bahsedip emekçileri kaçırıp öldürenler şunu bilsinler ki kendi insanlarına ve kendi vatanlarına ihanet ediyorlar. Kürt halkı benim için öldürme demiş, yetmemiş, edibesse artık yeter diyerek şiddet kullanan, şiddet söylemleriyle politika yapanlara, şehirleri yaşamaz hale getirenlere, Kürtlere bir duruş sergilemiştir. Kırmadan, dökmeden, sistem dışına itilme çabalarına direnerek demokrasi ve hukuk zemininde bir hak ve hukuk mücadelesi veriyoruz. Tüm bunları yaparken bölgemizin ekonomik olarak refahını arttırmak için yatırımları yakından takip ediyoruz. Ey fırtınalı mazlum diyar, her metrekaresinde alnı secdeye değilen Diyarbakır, ey Hazreti Süleyman ve yirmi yedi sahabe kanı ile gübrelenmiş şehitler diyarı Diyarbakır, ey Dicle coşkusu ile
Teşekkür ediyorum Sayın İçten.